Urgent. Hurry up.
Men tired out and weak, but we'll do their best. Can I tell them that British will be up by morning to relieve pressure?
Düşman sağımızdan toprak kazarak ilerlemek istiyor. İki defa bomba attı siperlerimize, yetiştiremedi.
Mani olmak için ara sıra o tarafa el bombası attırın. Düşmana göz açtırmayın.
Komutanım, düşman topçusu bulunduğumuz sırtları aralıksız hedef aldı.
Urgent. Hurry up.
Men tired out and weak, but we'll do their best. Can I tell them that British will be up by morning to relieve pressure?
Düşman sağımızdan toprak kazarak ilerlemek istiyor. İki defa bomba attı siperlerimize, yetiştiremedi.
Mani olmak için ara sıra o tarafa el bombası attırın. Düşmana göz açtırmayın.
Komutanım, düşman topçusu bulunduğumuz sırtları aralıksız hedef aldı.